Hepinize merhaba arkadaşlar. İzle Öğren serisinin ikinci bölümüne hoş geldiniz. Ben yeni gelenler için Samet, eskiler için Mamet olarak Kha'Zix'i sizlere anlatmaya çalışacağım. Kha'zix, böcekgillerin en vahşi hayvanlarından biridir. Ama tek atmasıyla ünlenen bu kha'zix perdelerini kaldırdığında çok şeffaf, çok duygusal bir insandır. Bugün sizlere Mamet olarak kha'zix hakkında bildiğim şeyleri anlatacağım. Birinci olarak full agresif kha'zix. Şimdi arkadaşlar full agresif Kha'Zix'te jungle eşyasını vesaire zaten her zaman alıyorsunuz. Ama devamında Youmuu, Draktharr, gecenin kıyısı alabilirsiniz. Koruyucu melek güzel gider Kha'Zix'e. Devamında eğer ki karşı takımdan tek yiyeceğinizi düşünüyorsanız ikinci bir kha'zix build'im daha var. Bu da Karabalta kha'zix diyoruz buna. Şu an ne çizdiğimi de merak ediyor olabilirsiniz ve çizdiğim şeyi şu an sizlere gösteriyorum. Gitgide çizimim gelişiyor bu arada. Bunu da fark edeceksiniz şu an. Evet, umarım çizimlerimi beğenmişsinizdir. Çizmeye çalıştığım şey de burada. Şimdi hepinize iyi seyirler diliyorum. Videoya geçebiliriz. Evet arkadaşlar, videomuza giriş yaptık. Maçımıza giriş yaptık. Yanımda bugün Mordekaiser birincisi var kardeşim, hoş geldin.
Hoş buldum Samet.
Gençler onun da kanalına abone olabilirsiniz. Kanki kanalın adını söylesene.
Kanalın adı Master. Ama açık ama YouTube aramaya yazınca çıkmıyor.
Master diye bir kanalı var. Heh. O nasıl lan?
Aç yorumlarda bulabilirsiniz.
Aha.
<laughs> Master diye bir sürü kanal var ya kanka. O yüzden.
Ha. Dur oğlum, ne yapıyoruz şu an biz? Şu an geri çıkalım. Bugün arkadaşlar size kha'zix hakkında bildiğim her şeyi anlatacağım. Girdiğim ürünler elektrik ver giriyoruz. Ani darbe, zombi totem, insafsız avcı. Bu tarafla kafanıza göre oynayabilirsiniz. Oyun stilinize göre. Sağ tarafı da bulut pelerini ve şu anlık mutlak odak giriyorum. O tarafla da bulut pelerini mutlaka girin de şu ikincisine nehirde hareket hızı veren var. Onu da girebilirsiniz. Oyun tarzınıza göre, karşı jungle'a göre onları değiştirebilirsiniz.
Dive atacağım ben buna. Bakalım.
Tamam, boşa saldı ulti. Güzel. Ama o kesti galiba seni. Şuraya doğru gelirsen. Geldim. Tak tak. Ez. Tamam, güzel.
Öleceğim. Ulti attım.
Öleceksin mi? Ölme lan.
<laughs> Ya.
Aga be.
Abi kendi ultimle ölmek de var.
Kendi ultini öyle. <laughs> Geldim.
Aa 7 slow. Bunu da ben alayım lan. İçimde kaldı anasını.
Temiz. Oğlum adam 2'de 1 geliyor.
<laughs> Ölüp ölüp gidiyor.
Darius'u kesiyorum. Sonra free'den kesiyor beni. <laughs>
Geldim. Neredesin lan? Aha tuttum. Aa burada. Güzel. Ama bot. Ben mide salıyorum bu ayıyı ya. Alameti.
Sal sal.
Bot gidiyor.
Silas'ın ettiği küfüre bak.
Sen nasıl beni görüyorsun? <laughs> Geliyorlar. Karşı bot geliyor. Ne diyorsun? Keser miyiz onları?
Oynarız ya, biliyor musun? Oynarız oynarız. Gel.
Ultim yok ama. Beni boş ver benim acelem. Slow verdim onlara. Tamam güzel. İkisinde flash attı galiba.
Güzel güzel. İkisi de flash attı. Bir dahaki fight ben onlara flash atacağım. Rakipte tek AP hasarı Silas'ta var. Gerisi full AD.
Aha. Silas. One shot take shot. Aa, bunlara. O kalabalık geldiler. Reis. Kaçtım abi.
Ben oynarım.
Bilmiyorum abi.
Atla E varsa.
Yok ya yok.
Şu ejdere ne kadar varmış? 1,5 dakika.
Ben base atıyorum iki. Aa param var ultim. O ne lan?
<laughs> Korktum ha.
Ben de korktum aslında geliyor sandım. Gençler bu maç neden karabalta alıyorum sorabilirsiniz. İşte size dediğim şey burada. Lucian bak fit. Bu adam çok vuracak. Bu de Braum'un şeyi var. Atladım mı Braum'un pasifi birikecek ultimde. Nikon'un ultisi var böyle beni sabitleyecek falan. O yüzden tek yemekten korktuğum için karabalta alıyorum. Hem hasarım olacak hem bekleme süresi veriyor. Hem de can veriyor.
Ben flash atacağım.
Savaşırız bence burada. Ama ejder gidiyor ya. Gitti ejder.
Neeko öldü galiba.
Öldüm ben de öldüm. Yok kaybettik ya. Jhin hiçbir şey yapamıyor şu an. Benim çar niye yavaş koşuyor bu kadar ya? Oğlum ben niye bu kadar yavaşım? Adamlarda bulut var. Vay anasını. Ben de diyorum niye koşmuyor çarım?
Tamam o gitti. Bir daha ejder var.
Ejder ne? 7 mi?
Alev. Alev çıkıyor sürekli, şansa bak ya. Adamlar önde diye mi oluyor bu?
Baron.
Geliyorlar adamlar ya. Baronda da olabilirler.
Ben de geliyorum. Baron'da 3 kişi alamazlar herhalde ya. 2 kişi orada.
Hayır, LeBlanc vuracak diye bekliyorum. 3 kişi alırlar abi. Aha kaçtı.
Silas burada. Şey öldü galiba.
Can ultisi bastı adam.
Yok artık. <laughs> Harbiden ya.
Bunu da verdik ya. Base gidiyor.
Gitti o ya.
Gitti bile.
Aa.
Aha çaldı lan LeBlanc. <laughs> Helal lan sana. Aha Lucian sattı.
Vay be.
Lucian ölüyor artık. Lucian'ın ölüm vakti geldi. 1000 gold ve maç geri dönüyor.
Oba.
Evet, comeback geliyor. Aferin lan LeBlanc.
Jhin öldü.
Abi bizim için niye hiçbir şey yaramıyor, ben onu anlamıyorum ki. 1-2-1 ne anasını satayım. Ben Fero şarkısı mı söylüyoruz? 3-2-1 bitirişi. Bu ne hiçbir şey.
Bismillahirrahmanirrahim. Subhaneke Allahümme tebarek esmük tella ceddük cella ilahe gayruk.
Adamdan rap yaparım anasını. 1-2-1 bu nasıl cin bitirişi. Olmaz ki böyle cin ne biçim iş.
Geliyorum oraya.
Aha. Daha benden bu kadar. Oraya bir şey yapamam. Ya da yaparmışım. Bu kadar ama. Bu da base atsın.
Olsun ya, her türlü word. Her türlü word.
Flash attım ama. Darius top. Darius'a gidiyorum. Ben gecenin kıyısı alıyorum abi bu maç. Tamam oğlum, ben şimdi başladım. Keserim ben hepsini. Gençler Kha'Zix'le late'de bam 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 toplayacaksınız. Pes etmeyeceksiniz abi. Eşyaları tamamladıktan sonra gördüğünüz gibi tek atıyorsun. Bak şu adamı da keserim ben. 3-2-1 bitirişi. Bu rapim iyi ve bitirici. Hop W. Öldü. Bak hepsinden buraya kadar alıyorum.
Üf. İyi.
Senin ejder de vuruyor değil mi? Tamam bu fight alırız. %90 alırız. Ben şimdi başlatacağım savaşı. Giriyor muyuz beyler?
Go.
Aman.
Lucian'a bak. Kestim abi. Hop. Bu da bende. Hop. 3'te 3 geliyor. Oley. Ha 3'te 3 sen atmışsın.
<laughs> 2 sen 3 ben.
Güzel güzel.
Paylaşmak iyidir. Şimdi Baron ne kadar abi? 40 saniye.
Gençler, Kha'Zix'in kombosu. Bak orada ne yaptım? Anlatıyorum size bak. İlk önce şeye bastım. Şu gecenin kıyısını. E, Q düz vuruş W attım, tamam mı? Bitti değil mi kombom? Bekleme süresinde ultiyi basıyorsun. Ultiyi o zaman kullanıyorsun. Ultiyi kullanıyorsun, adamlar sana vuramıyor. Cooldown'ları geliyor. Bekleme süresi. Ondan sonra tekrar aynı komboyu yapıp tekrar ultiye basıyorsun. Kha'zix böyle oynanır yani. Ulti kombosu bu şekildedir.
Dur verdiler kanka.
Evet arkadaşlar, olabildiğince sizlere anlatmaya çalıştım. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Kardeşime de geldiği için teşekkür ediyorum. Onun kanalına da gitmeyi unutmayın.
Rica ederim.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Yorumlarda bekliyorum. Abi, kardeşim şunları anlatırsan daha güzel olur. Şöyle yaparsan daha güzel olur. Bu tarz yorumlarınızı bekliyorum. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Bye.
Do you like it, boy? I want, want, want what you want, want, want. Give it to me, baby, like boom, boom, boom. What I want, want, what is what you want, want, want. Give it to me, baby, like boom, boom, boom. What I want, want, what is what you want, want, want. Give it to me, baby, like boom, boom, boom. What I want, want.